Fethiye Salı Pazarı'nda tezgah açan pazarcı esnafı Münevver Ünlükaya, bu hafta pazarın durgun olduğunu belirtti. Salı Pazarında bu hafta bir durgunluk hakim, galiba öğrenciler tatilde olduğu için durgun diyen Ünlükaya, bu durumun satışları etkilediğini dile getirdi.
Ben Münevver Ünlükaya.
Münevver Hanım, neler satıyorsunuz tezgahınızda?
Böyle yeşillik olarak ıspanak, maydanoz, ondan sonra pırasa, kereviz, onları satıyoruz işte.
Pazardaki ürünlerin fiyatları nasıl bu hafta?
Uygun, bize göre uygun.
Peki Salı Pazarında bu hafta bir durgunluk hakim. Ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Evet, 15 tatil olunca galiba öyle.
Öğrenciler tatilde.
Evet.
Hava durumu nasıl peki? Bunun etkisi var mı?
Güzel şimdilik. Hava yağışlı olunca biraz zor oluyor yani. Üstü falan kapalı olmayınca. Üstü kapalı olunca iyi olur.
Bugün.
Kapalı olunca ilgi az oluyor. Kapalı olmayınca güzel oluyor yani havalar.
Geçtiğimiz haftalarda daha hareketli pazar vardı, sıcak hava.
Evet, evet. Aynen böyle.